Herkese merhaba. Bütün fındıkçı emekçilere bol bereketli sene diliyorum. Çoğu yerde fındık var ama olmayan yer de var. Mesela şu dalıma bakar mısınız? Nasıl kurumuş? Görüyor musunuz? Nasıl kurumuş? Şu dalımızda da mesela fındık var. Yavaş yavaş yine otlar çıkmaya başlamış. Çok yağmur yağdı. Bu yomra, palaz derler bazı yerlerde. Yomra fındığı. Bakın orada bile kurumaları görüyorsunuz. Dallarda. Şöyle. Bütün dallar dolu değil. Ama verene şükür, olana şükür. İnşallah yemek nasip olur da. Bunlar altlarda kalıyorlar. Palazlar. Benim bu tarlam üst tarafı ormandır. Ormandan dolayı bazı bölgelerde olmuyordu. Baktım bu sene neden bilmiyorum ama o bölgelerde de fındık olmuş. Güzel temizlemişim ama. Görüyor musunuz? Yerlere. Evet. Mantar. Hep böyle üç senelik, dört senelik ağaçlar var. Şöyle görüyoruz. Bunlar işte bakın. Bu üst taraf ormandır. Orman bölgesi fazla Olmuyordu. Şu üst taraftan biraz dallardan açma yaptım ki hava alsın diye fındık. Hava aldı. Yaptıktan sonra hiç vermeyen yer ağaçlarda iki üç tane dört tane şimdilik fındıklar olmuş. Yani hiç yoktu. Buralarda hiç olmazdı. Evet, ilaçladık ama tekrar ilaçlanması lazım. Fındık delenler harekete geçmiş. Çünkü çok yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için ilaçların faydası gitti. Burası da orman. Bu üst taraf ormandır. Buralara çoğunlukla mantar toplamaya gelirler. Aynen bunun gibi mantarlar. Bunlara acı mantar derler. Ormanda olur bu mantarlar. Közde gayet güzel, lezzetlidir. Görüyorsunuz. İşte mantarları. Bakın ne kadar güzel. Ne kadar güzel mantar. Bu da iyice gitmiş. Ayağımda terlik var. O yüzden zor gidiyorum. Bakın böyle göstereyim, aşağıya doğru orman. Buralar orman. Bir senesi burada çok büyük yılan gördüm. Yani çok büyük ne kelime söyleyeyim size. Yani Yani iki metreye falan vardır herhalde. Yani ölçmedim ama önümden bir geçti. Kalınlığı kol kadar var. Bir insanın kolu kadar kalındı. Şöyle kafası kırmızıydı. Şöyle birbirimize baktık gitti. Görüyorsunuz buralarda tilki, kurt, çakal hepsi var. Sivrisinek de var tabii, sokuyor habire. Evet. Şöyle.